Arkadaşlar bugün sizlerle biraz maziye gidip kanalın ilk videosuna bakacağız. Kanalın ilk videosunun biraz daha güncellenmiş halini sizlere aktaracağım arkadaşlar. TürkNet'te bir sene içerisinde neler yaşadığımı, herhangi bir sorun, sıkıntı yaşadığımı, yaşamadığımı kısa bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. Modem olarak ne kullanıyorsun vesaire bunların hepsini söyleyeceğim. Hız testimizi de yapacağız. En sonunda da videoyu bitireceğim. Öncelikle arkadaşlar şuradan başlayalım. Herhangi bir komşunuz, arkadaşınız vesaire varsa sizin kodunuzla üye olursa arkadaşlar altı ay boyunca daha indirimli bir fiyattan yararlanabiliyorsunuz. Bu nasıl oluyor? Davet kodu ala tıklıyorsunuz arkadaşlar. TürkNet'in internet, internet sitesine girip tabii ki üye olduktan sonra burada bakın ben tabii ki bu ilk videodan gelen davet ettiğim arkadaşlar. Buradan benim davet kodumu kullanıp arkadaşlar üye olursanız TürkNet'e hem ben hem de siz indirimli fiyattan yararlanıyorsunuz diyebiliyorum arkadaşlar. Buradan indirimdeki herhangi bir bilgiyi de öğrenebilir, öğrenebilirsiniz. Neyse buraya geçelim arkadaşlar. Şimdi modem olarak ne kullanıyorsunuz diye soranlarınız oluyor bazen. Modem olarak arkadaşlar Z X L'in bu V M, V M G seksen altı yirmi üç T elli B adlı modemini kullanıyoruz. Wi-Fi beşi destekliyor. Gerçekten çok güzel bir modem vermiş, veriyorlar sizlere, haberiniz olsun. Buradan fiyatını vesaire de görebilirsiniz arkadaşlar. Epey üzerinden gerekli özelliklerini görebilirsiniz. Ben fazla detaya girmiyorum. Bunun yanında arkadaşlar normalden farklı olarak bir G P O N kutusu veriyorlar. Peki nedir bu G P O N kutusu? Fiber ile modem arasındaki bağlantıyı sağlayan bir kutu, yani küçük bir kutu, G P O N kutusu diye geçiyor. Buradan gerekli resimleri görebilirsiniz. Şimdi buradan benim söylemek istediğim küçük bir detay var. Buradaki bak, buradaki bakın görüyorsunuz oradaki yeşil bir giriş yeri var. Giri, yeşil bir port var. Bu yeşil porta fiberden gelen, aşağıda binanızda bulunan fiberden gelen bir kabloyu, küçük yani fiber kablosunu buraya koyuyorlar arkadaşlar. Hafif küçük bir kablosu var. Ben zaten resimlerde sizlere göstereceğim benim kullandığım kabloyu vesaire. Buradaki LAN portundan da modeminize bir kablo çekiyorlar LAN portundan. Ama siz de bu ikisini eşleştiriyorlar yani öyle söyleyebiliriz basit bir anlatımla. Bu ikisini eşle-, eşleştirdikten sonra zaten gerekli kurulumu TürkNet ekibi gelip yapıyor sizlere. Eşleştirdikten sonra artık Wi-Fi olarak mı sadece kullanırsınız ya da bilgisayarınıza LAN portu çekip mi kullanırsınız sizlere bırakıyorlar. Eğer bilgisayarınız varsa da bilgisayarınızla, bilgisayarınızdaki de işlemleri de gerçekleştiriyorlar TürkNet ekibi. Buradan da çok çok teşekkür ediyorum. Hani toplamda ben ne kadar diye sorarsanız TürkNet'te hemen hemen toplamda iki senedir bulunuyorum. O arada ayrılmışlıklarım olmuştur ama yine de TürkNet'e dönüyorum mecburen. Çünkü bir gigabit arkadaşlar çok büyük bir nimet. Şimdi öncelikle de şuraya bakabiliriz. Teknik detaylar kısmından burada hız testine bakacağım. Abi ne kadar hız alıyorsun? YouTube'a video yüklemen ne kadar sürüyor? Arkadaşlar küçük bir Şu şey söyleyeyim. Benim YouTube'a daha önceden başladığım zamanlarda bak A D S L kullanıyordum. Yani sıfır nokta üç megabit artık kilobit oluyor yani. sıfır nokta üç megabit diye geçiyor tabii ki. sıfır nokta üç upload'la video yüklüyordum. bir gigabaytlık videoyu on, on dakika on beş dakikada yüklüyordum. Yani şimdi yani dört K video yüklüyorum arkadaşlar. Bu videoyu da dört K yükleyeceğim. Yani on dakika on beş dakika bana mısın demiyor. Yani be-, en fazlası beş, beş dakika bile sürmüyor. Gerçekten çok güzel bir değer, çok güzel bir nimet. Eğer TürkNet Gigafiber varsa da kullanmanızı şiddetle tavsiye de ediyorum sizlere. Buradan neyse ben hız testimizi başlatalım. Bakın burada hız testimiz benim pingim mesela, yani eğer bir oyunun Türkiye'de server varsa arkadaşlar maksimum alacağınız M S beş M S. Maksimum bakın beş M S oyunlarda, hani e-spor oyunlarında çok çok önemli. beş M S gerçekten çok çok güzel bir değer. Bakın yükleme hızımda indirme hızımda hemen hemen eşit görebilirsiniz arkadaşlar. Buradan Buradan herhangi bir yardım talebinde bulundum mu? Ben çok çok kısa kısa videoyu keseceğim. Buradan kesiyorum zaten, gördünüz indirme yükleme hızlarımı. M S değerimi de gördünüz. Buradan herhangi bir destek kaydı oluşturmadım arkadaşlar. Son bir sene içerisinde herhangi bir destek kaydım yok. Neden? Abi neden destek kaydı oluşturmadın? Ya bir sorun olmadı ki. Yani zaten sizlere bir sorun olduğu zaman S M S'ten ulaşıyorlar. S M S'ten Sadık Bey, işte sa-, değerli Sadık Gülümser ya da Sayın Sadık Gülümser, işte yirmi altı sıfır dokuz iki bin yirmi dört tarihinde saat gece yirmi üç ile yarın sabah sıfır altı saatleri arasında ba-, planlı onarım bakım, bakım onarım çalışması olacaktır. Bilginize diye bilgi geçiyorlar. Bunu bildikten sonra da ben de kafamda ona göre planlama yapıyorum. Bu konuda herhangi bir yani bir anda kesilme olmuyor. Ben bir sene boyunca kullandım arkadaşlar. Herhangi bir bir sene boyunca bir şey olmadı. Herhangi bir sıkıntım, sorunum da yok zaten. En son olarak tarife ve kullanım değerlerine bakacağım. Videoyu da bitireceğim. Bakın buradan tarifenizi görebilirsiniz zaten. Kullanım detayı olarak da arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Yükleme hızlarım hemen hemen eşit. Ocak ayında bir artış olmuş. Bakın altı bin iki yüz gigabayt indirmişim. bin üç yüz yetmiş gigabayt da yüklemişim arkadaşlar. Buradan indirme yükleme hızlarınızı vesaire görebilirsiniz. Buradan aldığınız, aldığınız hizmetleri vesaire hepsini görebilirsiniz. Bakın G P O kutusunu kullanıma tahsistir. Ve modem internet bin megabit'e kadar internetimize kullanıma tahsis olarak buradan bakabilirsiniz. Buradan kampanyalar kısmında dedi, dediğim gibi Burger, Burger King'den vesaire artık buradan kampanyaları kullanabilirsiniz. En son olarak arkadaşlar dediğim gibi buradan benim kodumu kullanarak TürkNet'e üye olursanız çok çok mutlu olurum. Beni çok mutlu edersiniz. Kısa bir video oldu. Bilgilendirici bir video olduğuna inanıyorum. Eğer herhangi bir sorun, sorun, sorunuz veya sıkıntınız varsa yorumlar kısmında da bekliyorum arkadaşlar sizleri. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay.